Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir tane çekiliş yapacağız. Çekilişte bu gördüğünüz tüm petleri vereceğim size. Evet. Gerçekten. Ee, benim ismim M M C F K. Bak burasını anlamışsınız değil mi? Benim ismimi bulmaya çalışın. C F K'yı bulmaya çalışın arkadaşlar. Ama yoruma yazmayın. Ee, bu bu chat'e yazın benim geldiğimde. Benden girdiğinizde. Ben V I P server kuracağım şimdi. Ee, bir sıkıntı var. Pardon pardon yanlış video. Arkadaşlar kurdum. Ha. İsim orayını gelmişken ben şu diğer e, gidene kadar söyleyeyim. Ee, hani benim ismimi ve arkadaşımın ismini bulana e, şu güzel petlerden vereceğim. Öyle bedava vermeyeceğim. Ama ilk gelen dokuz kişiye. Yani büyük hate'in iki tane olacak. Antik Leon'u dört oldu. Araba ruhu altı. Bunu bu sekiz ve bunu da dokuz. Arkadaşlar tamam. Şimdi ben mesela girdiniz diyelim. Sonra ben bir tane isim bulacağım sizin isimlerinizden. Sonra onu yazacağım. Diyeceğim ki benim iz, ismim, yani sallıyorum benim arkadaşımın ismi diye bir şey yapacağım. Siz de tahmin etmeye çalışacaksınız. Ve soyadını. Soyadını pek bilemezsiniz ama soyadı olmayacak, sadece isim. İlk tahmin edene yani şey, ya pardon öyle olmayacak. Sadece benim ismim de öyle olacak. Arkadaşımınkini bir dakika ben bir karar vereyim arkadaşlar, düşünün. Tamam düşündüm arkadaşlar. Şimdi herkes benim söylediğim kişi, evet. Benim söylediğim kişi yapacak. Bu hesabı arkadaşlık atan kişiyi direkt ekliyorum. Ve benden girsin o kişi. İlk bu benden giren kişiye soru soracağım. Hadi. Hadi görüşürüz. Almaya çalış.